Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. En son bu shorts videosunda korsan koltuğu aldığımı atmıştım, hatırlarsınız. Şimdi de o korsan koltuğu deneyeceğiz. Knockout ayarlayayım. Colt'la pek gitmiyor da hesaplaşma. Karşıya Kelebek Piper geldi. Hiç işler hayra alamet değil. Karşıya Kelebek Piper geldi mi Piper çok pro oluyor her zaman. Nedense. Kelebek Piper proların mı yoksa yoksa şansa mı çıkarmışlar bilinmiyor. Ama bazen şey prolar onu kullanıyor. Mükemmel kostüm dostlar. Ah be. Yapamadık işi. Ambuslu yapacağız. Bir de kostüm puanını şöyle çıkıyor. Şöyle ateş topu gibi top mermileri çıkıyor. Şimdi bir de ultiyi deneyelim. Ultide daha büyük top mermileri çıkıyor. Güzel kostüm. Böyle turlarda pek deneyemeyeceğiz sanırım.
Watch out, here I come.
En iyisi şöyle eğitim alanına girelim.
Too pretty for pain.
Şöyle bir animasyon var. Öyle animasyon yok destansı kostüm olduğu için zaten. Ultisini görmemiştik. Arkadan giden toplar sanki arkası kapalı gibi oluyor. Dönüyor toplar. Çok güzel bir animasyon efekti. Bu kostüme puanım on üzerinden dokuz buçuk. Çok güzel kostüm gerçekten. Videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay arkadaşlar.